Bu arada adım sayarı dün evde yürüdüm. Adım adım ya, adım adım her şeyi hesap etti. Kalp atış hızı da öyle, kandaki oksijen miktarı da öyle. Saate bir yakından bakalım, saatin içinde neler var hep beraber görelim. Moş'tan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Huawei'in yeni çıkan akıllı bilekliği Huawei Band yedi ile karşınızdayım. Çin'den iki tane sipariş verdik. Biri kolumda, dünden beri kullanıyorum. Bir günlük deneyimlerimi aktarmış olacağım size. Bir tanesiyle de kutu açılışı yapacağız beraber. Şöyle bir kutusuna bakalım. Çince yazıyor. İlk çıkan modeller Çin'de, çünkü kendi vatandaşlarına Çin'de bir piyasaya sürülüyor. Yaklaşık bir ay sonra falan da güncellemelerle global sürüm yükleniyor. Tüm dünyaya satılmış oluyor. Arka yüzüne baktığımızda bir kırk yedi inçlik AMOLED ekran diyor, doksan altı antrenman modu, beş A T M. Yani bu basit temiz bir kutu. Şey değil, çok özenmemişler açıkçası. Şöyle hemen bir kutumuzu açalım dilerseniz. Bir saate şey yapalım. Şöyle arkadaşlar, bileğimde de zaten görüyorsunuz. Polimerden yapılmış bir kayış ve yine sert plastikten bir gövde karşılıyor bizi. Ya ben dünden beri kullanıyorum. Hemen kısaca bir iki bilgi vereyim. Huawei Fit Mini ile ve Huawei Band altı ile neredeyse bütün özellikleri aynı açıkçası. Tasarımsal anlamda farklılıklar var. İşte Fit Mini'de mesela burası alüminyum gövdeydi. Arkası yine sert plastiktendi. Bu tamamı sert plastikten. Mini'nin işte kordonu deriydi. Bu plastik. Bu plastiği ben daha çok seviyorum. Az terletiyor çünkü. Ondan sonra Huawei Band altıdan iki gram, Huawei Fit Mini'den de dört gram daha hafif, yani on altı gramlık bir gövde ağırlığı var. E, yarı saat yarı bileklik artık bunlar. Sensörleri görüyorum altta. Dediğim gibi bu kordonu ben daha çok seviyorum. Yani dünden beri neredeyse hiç terletmedi açıkçası. Ondan sonra neyden bahsedebiliriz? İkisinde de, yani Fit Mini'de de Band altıda da Band yedide bir kırk yedi inçlik bir ekran söz konusu. Sadece çerçevede bir farklılık var. Diğerlerine göre böyle yarım santim, bir santime yakın daha kısa, daha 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 kibar bir tasarıma gidilmiş açıkçası. Özelliklerde neredeyse hiçbir değişiklik yok. Ondan sonra kutumuzun diğer tarafına da göz gezdirelim. Şeyi var arkadaşlar, manyetik şarj kablomuz var. Onu hemen uzunluğunu ölçelim kablomuzun. Şöyle yarım metrelik, bir de şu kullanım kolaylığına bakacağım. Şu manyetikler bazen can sıkabiliyor. Şöyle manyetiğine de baktığımızda hemen yuvasını buluyor mu? E buluyor ya. Kullanışlı kullanışlı. Güzel. Tamam. Burayı toparladık. Şimdi dilerseniz teknik özellikler kısmına geçebiliriz. Şimdi uygulamayı açtım. Saat de kolumda, şu anda senkronizeler birbirleriyle. Ama ve lakin bir ilk başta şey anlatmak istiyorum. Biraz teknik özellikler, bir de saatin genel durumundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar saat dün geldiğinde Android cihaza bağlayamadık. iPhone'a bağlayabildik. Yoksa çekim bile yapamayabilirdik açıkçası. O da şundan kaynaklı. Dediğim gibi Çin'de üretiliyor bu saatler ve güncellemelerin yüklenmesi biraz zaman alıyor. Hemen satış yapmak istiyorlar. İşte bir an önce satılsın, ilk kullanıcıya ulaşsın vesaire gibi. Daha sonra güncelleme yükleniyor. Yani Mi Band'lerde özellikle oluyordu. üç ay boyunca Çince kullanan kullanıcıları hatırlıyorum Türkiye. Daha sonra güncelleme gelmişti. Bu biraz şey, ürün hani bir an önce piyasaya çıksın ve o ilk heyecan yaşansın. Biraz da kullanıcıların feedbackleriyle belki bir şeyler düşünüyorlardır, bilemiyorum ama dediğim gibi Android'de biz bağlayamadık. iPhone'dan bağlayıp şey yaptım. Bir ikinci uyarıda işte saatte kamera kontrolü, müzik kontrolü ya da hazır cevap verebilme özellikleri bulunuyor normalde. Aleyna'nın çektiği Huawei Fit Mini videosuna bakabilirsiniz. Bütün özellikler neredeyse aynı. Bunda mesela telefon tam o senkronizasyon yok. Yani işte kamera, müzik vesaire diğer uygulamaları şey yaptığınızda yok. Onun dışında bankadan gelen bildirimler de dahil her şeyi alıyor. Oralarda sıkıntı yok. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi Fit Mini ile Band altı ile neredeyse tüm özellikler aynı. Fiziksel şeylerinde farklılık var. Alırsanız o fiyat farklarını ona göre gözetin arkadaşlar. Böyle deyip şimdi devam edebiliriz. Saatimiz Bluetooth beş nokta sıfır sürümüne sahip. Mi Band'ler artık beş nokta ikiye falan geçti ama Huawei bu noktada biraz daha ağır davranıyor. Saatimizin gövde kalınlığı bir santim arkadaşlar. beş A T M su basıncına dayanıklı, yani elli metreye kadar derinliğe inebiliyorsunuz demek oluyor bu. doksan altı tane antrenman modu var. Sayısız kadran var. Birazdan zaten bunlara da değineceğiz. bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED ekrana yüz doksan dörde üç yüz altmış sekiz piksellik bir çözünürlük kalitesi sığdırmışlar. Bence bunlar yeterli. Sadece sabah gelirken işte güneş vuruyordu ekrana. Süper AMOLED'lerde biliyorsunuz artık güneşin altında bile çok net verebiliyor. Burada çok hafif o güneş yansımalarını vesaire hissettim sabah gelirken. Dediğim gibi malzemesini de ben böyle seviyorum. Diğerlerinde ya deri oluyor ya da bu delikler çok küçük kalıyor. Haliyle yazın özellikle terlemelere sebep olabiliyor. Saati de bu arada unisex olarak yorumluyorum. Kadın da takabilir, erkek de takabilir ki ben bu saati kullanmaya heveslendim dünden beri çünkü özellikle tasarımına bayıldım ya. Dedim ya işte özelliklerde çok değişik yapmamışlar ama tasarımını gerçekten çok şık yapmışlar. Şimdi kocaman bir günlük kullanıcı deneyimlerimi aktardıktan sonra dilerseniz şimdi uygulamaya geçelim. Uygulama üzerinde bize neler sunuyor. Daha sonra da saatin içine bakıp komple bir şekilde Huawei Band yedi nasıl olmuş hep beraber yorumlarız arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Huawei Sağlık uygulamamızı açtık. Daha önce dediğim gibi bağlanmıştım. Verilerim de duruyor hatta. Hemen üstte gösterge olarak adımlarımızı ve işte kronometreyi açmış olsaydım kronometreyi görecektik, ne kadar koşu yapmışım vesaire. dört bin yüz elliye yakın adım atmışım. üç nokta yirmi kilometreye tekabül ediyor diyor. yüz elli iki kalori yakmışım diye yazıyor. Ondan sonra hemen egzersiz kayıtları geliyor. Sağlıklı yaşam geliyor. Kalp, uyku monitörü, beş saat uyudum dün, doğru. Ağırlık yönetimi var. Ağırlık olarak işte kendinize hedef falan koyuyorsun. Birazdan buralara değineceğiz. Stres yönetimi var. Bu çok iyi. Yani dün stresim akşam otuz dokuzda, şu an otuz dört görünüyor. Gayet keyifli. Kandaki oksijen miktarını hesaplayabiliyor. Kan basıncını görebiliyoruz. Kadınlar için döngü takvimi var ve deri sıcaklığı. Deri sıcaklığı da çok hoşuma gitti. Burada düzenleye tıkladığımızda arkadaşlar ana ekranı sadeleştirebiliyoruz ama ben hepsini tercih Ettim. Çok da kabalık oluşturmuyor zaten. Alttaki sağlık bölümündeki verilerdi bunlar. Egzersize geçtiğimizde burada hemen hedef ayarla diyor. Üste görüyorsunuz size plan, açık alanda koşu, kapalı alanda koşu, yürüyüş, bisiklet binme. Şuraya tıkladığımızda işte cihaz eklemek isterseniz ya da egzersiz ayarlarını değiştirmek isterseniz orada bazı özellikler yer alıyor. Burada işte saatte yerleşik G P S yok ama uygulama üzerinden konumunuzu paylaşıp başladığınız konumu ya da vardığınız konumu rahatlıkla haritadan görebiliyorsunuz. Cihazlar kısmında şu anda Huawei Band yedi bağlı. Burada saat kadranlarına bir hızlıca gireyim. Şöyle saat kadranlarına dört bin artı saat kadranı söylenmiş arkadaşlar, sunulmuş. Ücretliler de var ama çok tatlı. Yani her şeyden, her telden işte minimal tasarımlar, kadınlara yönelik, erkeklere yönelik, doğa ile ilgili vesaire bir sürü bir sürü arka plan var. Kullanabiliyorsunuz rahatlıkla. Hemen videonun başında demiştim ya, bazı şeyleri senkronize edemedim. Müzik çalar gibi, kamera kontrolü gibi. Bunlar yakında güncelleme ile gelir, eminim bundan. Şey de eklenmemiş. Yani normalde atıyorum benim arşivimde, albümlerimden fotoğraf seçebiliyorduk. Burada da gelmemiş. Yani yani telefonun iç şeyleriyle, işte müziğiyle, fotoğraflarıyla vesaire henüz o kütüphane paylaşımı yapmıyor. Ama çok yakında çözüleceğini düşünüyorum dediğim gibi. Saat arayüzleri de böyleydi. Sonra ben'e gidiyorum. Ben de haftalık, aylık raporlar düzenleyebilirim. Sağlığımla ilgili planlar oluşturabilirim. Orada başarılarım vesaire var. Eğer koyduğunuz bir hedefi yerine getirdiyseniz işte sizi başarıyla çeşitli ödüllendirmeler veriyor ve teşvik ediyor. Bu çok güzel. Şimdi saati dün ilk koluma taktığımda açıkça tasarımını falan çok sevdim. Dedim ben bir süre bunu kullanırım. Sonra biraz kullanmaya başlayınca evin içinde işte adım attım, stresimi ölçtüm falan. Saatin benimle konuştuğunu fark ettim. Yani sürekli raporlarla, uyarılarla, şeylerle, içerideki özellikleri birazdan inceleriz ama şunu hissettirdi bana. Sanki böyle bir, bir spor salonuna gitmişim de bir yaşam koçuna ya da işte sağlık koçuna para vermişim ve sürekli benimle irtibat haline girmeye başladı. Bu çok hoşuma gitti. Haliyle bu başarılarım, verilerim falan hepsi onun göstergesi. İşte rota belirleme, profilinizi ayarlama. Yani şey diyor, siz özelliklerinizi yazın, kilonuzu vesaire, hedefinizi de koyun. Ben sürekli sizi uyaracağım. Başınızda hiç eksilmeyeceğim ve bu işi başaracağız. Hani sağlığa kavuşma anlamında. O yüzden beğendim. Yani çok saat tanıttım, çok şey yaptım. Bazen böyle kulaklıkta da öyle oluyor. True Air üçü mesela beğendim. En son kulağıma taktım, dedim okey ya, hani bununla bir süre giderim. Sevdiriyor kendi bazı ürünler. Bu da öyle oldu. Yani bir sürü eksiğine rağmen açıkçası hani altıdan farkı yoksa, şeyden farkı yoksa Fitmin'de niye üretiyorsun kardeşim de denilebilir. Ben onları tanıtmadığım için bu bana denk geldi ve gerçekten sevdim diyeyim. Bu benim kişisel görüşüm. Dilerseniz şöyle bir detaylara girelim. Mesela ayarlarda işte hedefinizi belirleyebiliyorsunuz. on bin adım falan deyip şey yapabilirsiniz. O da sizi uyarır ona göre. Ondan sonra Profilde ne çıkıyor? Cinsiyetimiz, doğum günümüz, boyumuz, kilomuz çıkıyor. Başarılarımda dediğim gibi size hedef koyarsınız, o devamlı sizi teşvik eder. Ondan sonra ya uygulama üzerinde işte saatte ne varsa aslında uygulama da onu sunuyor. Dilerseniz ben zaten uygulama için ekran görüntüsü aldım. E, saate bir yakından bakalım, saatin içinde neler var hep beraber görelim. Arkadaşlar şimdi saatimizin içine bir girelim. Şöyle yandaki tuşu hemen göstereyim size. Mi Band'de bu yoktu sanırım. Huawei bunu yapmış ve çok kolaylık sağlıyor açıkçası kullanımda. Şöyle sola doğru gittiğimizde işte yaptığımız, attığımız adımları, yaptığımız aktiviteleri gösteriyor. Bir daha aşağıya gittiğimizde hava durumunu gösteriyor. Bir daha sola gittiğimizde kalp atış hızımızı gösteriyor. Bunu hesaplayabiliyoruz istediğimiz zaman. Ondan sonra health uygulama üzerine sürekli kalp atış hızı ölçme özelliğini etkinleştirin. Bunu yapmayın. Yani streste de bunda da bunu yapmayın. Şarj süresini çok azaltıyor. Onun dışında iki dakikada zaten hemen basınca kalp ritim şeyinizi ölçebilirsiniz. Eğer çok acil bir sağlık sorunuz vesaire yoksa bunu yapmayın. Sağda solda bu şekilde bir sunum yapıyor bize. Zaten bastığımızda hemen ana ekran geliyor. Yukarıdan aşağıya indiğimizde burada beş dakika sonra uyuyacaktır diyor saat eğer isterseniz. Burada cihaz gelen aramalarda ve bildirimlerde titremeyecek. Sessiz moduna alabilirsiniz. Şu an için gerek görmüyoruz. Buraya bastığımızda telefonum hemen şurada ses geliyor, belki duyuyorsunuzdur. Şöyle sağa tıkladığımızda kesiyor o sesi. Ondan sonra burada tarih alarm yazıyor. Bugüne işte on buçuğa alarm kurmuştum. O yazıyor arkadaşlar burada. Hemen bir daha geri dönüyoruz. Üste çıkıyoruz. Burada ayarlar özelliği var. Ayarlarda da ekran, titreşim, rahatsız etmeyin, pin, egzersiz ayarları vesaire gibi şeyler var ama biz ayarlara şuradan bakacağız. Şimdi sağ ve sol yaptığınızda az önceki şeyleri gördünüz. Yukarıdan aşağı indirdiğimizde yine kısa yollar var. Saatin şu tuşuna bir defa tıkladığınızda ana menüye geliyor aslında. Ana menüde iki tane özelliği ard arda görebilecek genişlikte tasarlanmış. Gayet okunaklı, güzel. Hemen baştan başlayalım buna. Diyor ki egzersiz arkadaşlar doksan altı tane antrenman modu var burada ve kendiniz de özelleştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle geriye aldığımızda egzersiz kayıtlarınızı tutuyor burada. Uygulamada zaten detaylı bir şekilde tutuyor. Burada daha henüz yansıtmamış ama bir gün mü uzun vadede mi tutuyor o özelliği bilmiyorum açıkçası. İleride deneyimlerimden aktarırım size. Bazen çünkü saatte günlük duruyor. Uygulamada sürekli duruyor. Günlük mü sürekli mi saatte onu bilmiyorum. Onu geçiyorum şu an için. Kalp atış hızımızı şu anda ölçüyor ama saat kolumda olmadığı için geçiyorum bunu. Bu arada adım sayarı dün evde yürüdüm. Adım adım ya. Adım adım her şeyi hesap etti. Kalp atış hızı da öyle. Kandaki oksijen miktarı da öyle, şeyi hissediyor zaten. Hani diyor ki bileğinizi iyice sıkın, ona göre doğru hesaplayacağım. Bir de Huawei Band yedi bir önceki sürümleriyle şu özelliklerini inanılmaz şekilde ön planda tutuyor. Diyor ki True Sleep diyor mesela uyku ölçümü için. True Sport diyor antrenman ve spor için diyor. Ondan sonra True Relax diyor stres ölçümü için. Arkadaşlar milimetrik veriyor. Ben Mi Band iki ilk çıktığında falan hatırlıyorum. Yani adımları yanlış sayıyor, kolunuzu şöyle çevirdiğinizde Vesaire kolunu sayıyor. Şu anda bildiğiniz hani bütün bildirimleri aktif ettiğinizde ve işte konumunuzu vesaire her şeyi verdiğinizde, verilerinizi doğru sunduğunuzda inanılmaz bir doğru feedback yapıyor size. Her şeyi doğru hesaplıyor. O açıdan zaten en çok hoşuma giden tarafı o oldu. Yani çok önemliydi bu benim için. Neyse geçiyorum. Devam edelim buradan. Kandaki oksijen miktarının hemen içine girelim. Bakınız detaylı bir şekilde hesap ediyor. En son yaptığınız ölçümü vesaire görebiliyorsunuz. Yani devamlı olarak sağlığınız göz önünde diyebiliriz. Şöyle geri gelelim. Bu arada el hareketlerimden de görüyorsunuz. Çok rahat hareket edebiliyorum saatin üstünde. Ekran çok yumuşak ve o zemini sunuyor size. Sadece biraz çabuk kirlenebiliyor. Bir de dediğim gibi AMOLED ekran çok fazla aydınlık ışık olduğunda biraz bulanıklık gösterebiliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Uyku takibi dört saat elli beş dakika uyudum. Bu da gayet doğru. Gerçekten uyuduğum saatte yakın hani hepsini biliyorum ve çok doğru verdi bu şey bana. Geri döndüm. Stres ölçümü. Yani evet dünden beri ben gerçekten rahattım. Şey değildi ve stres ölçümü bana önce otuz dokuz verdi. Bugün de otuz dört seviyesine düştüğünü söyledi. Gayet yerindeydi ya. Şey bir şey abes bir durum yoktu yani ortada. Nefes egzersizleri çok önemli oluyor. Aslında yani gün içinde yaşıyoruz, özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar yani bu, bu nefes egzersizini o kadar artık kaçırdık ki gerçekten nasıl nefes aldığımızı bile bilmiyoruz. Ben mesela saati kullanmaya başlayınca ilk yapacağım işlerden bu olacak. Gerçekten nefesime dikkat etmek istiyorum. Bildirimler bu şekilde, işte şöyle WhatsApp'tan şeyler var. Serhat yazdı en son bana. Twitter, bankadan gelen bildirim. Yani her yerden gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Şöyle aşağıya doğru kaydırarak da hemen gelen bildirimleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadro, yani ekranın şeyini, görüntüsünü değiştirerek ekran görüntüsünü, burada mesela bildirimi de görebileceğiniz çeşitli ekran görüntüleri var. Benim ekran görüntümde tarih, saat, gün ve şey yazıyor. Adım, attığım adımlar yazıyor. Bunun çok daha detaylı yansıtıldığı ekran görüntüleri var deyip tekrardan ayarlara dönüyorum. Arada böyle anekdotlar veriyorum. Umarım kafanız karışmaz. Hava durumunu çok detaylı veriyor. Gayet güzel. U V ışığını bile hani zararını falan şey yapabiliyor. Bu veriler artık bilgisayarlarda da görünüyor. Yani teknoloji galiba kümülatif bir şekilde ilerlemeye başladı. Bu özelliklerin hepsinin gelmesi mutluluk verici. Bu güven veriyor. Hani tam yeni özellik arayışındayız, sürekli arayıp duruyoruz ama mevcut verilerin doğru bir şekilde iyileştirilmiş halde ve güven verici bir şekilde sunulması çok çok önemliydi bu tür şeylerle ilgili. Ondan sonracığıma burada Alipay ödemesi var arkadaşlar. İşte bir sürü artık büyük büyük firmaların ödeme şekilleri oluyor. Burada aslında N F C bağla dediğimizde bağlaması lazım ve biz Türkiye'de akıllı saatimizle normal ödemeleri yapabiliyor olmamız lazımken maalesef bu ödeme altyapısı, bu sistem henüz Türkiye'de geçerli olmadığı için bunu kullanamıyoruz. Muhtemelen zaten bir gün gelecek, çok yakında iki üç yıl içinde bu böyle olacak ve artık akıllı saatler inanılmaz şekilde kullanılmaya başlayacak. Çünkü ödemeleri halledebiliyoruz demek bir sürü insanı günlük yaşantısında Rahatlık sağlatacağı için, çünkü herkes bir şekilde ödeme yapıyor, para alıyor, veriyor. Bu saatlere geçiş yaptıracaktır. Kart kullanmaktansa ya da telefonu alıp kullanmaktansa akıllı bileklikle hemen rahat ve güvenilir bir şekilde çözebileceksiniz onu. Kronometre var. Hemen tıklayalım, arayüzünü görmek açısından geri çıkalım. Zamanlayıcımız var. Hemen tıklayalım, geri çıkalım. Bu zamanlayıcılarla işte belirli aktiviteler koyup önünüze bunları yapabiliyorsunuz. Alarm var. Alarm sabah çok sağlıklı bir şekilde şey oldu. Ben normalde sese uyanan bir insan değilim. Genelde ama biri dokununca, şey yapınca hemen uyanabiliyorum. Titreşim kolumda şey oldu. Bunu hissettim ve bu sayede uyandım açıkçası. Yoksa geç uyanır ve bu videoyu yetiştiremeyebilirdik falan gibi. <laughs> El fenerine gireyim. El feneri bu şekilde. Hemen geri çıkabiliyorsunuz bu şekilde. Yani çok karanlıksa bir bir şeyi görmenizi sağlayabiliyor. Böyle koltuk altlarında kaçan şeyleri falan görebiliyorsunuz rahatlıkla. Telefonumu bul özelliği burada da var. Bu özelliklerin çoğu az önce söylemiştim. Şöyle yukarıdan aşağı inince kısa yol olarak var telefonumu bul vesaire gibi. Bazıları orada var zaten diyelim. Umarım seri bir şekilde aktarabiliyorumdur, size sıkmıyorumdur. Titreşim var arkadaşlar. Titreşimini güçlü hafif bir şekilde ayarlayabilirsiniz eğer rahatsızlık veriyorsa. Geri dönelim. Rahatsız etmeyin modu var. Mesela ben videoya başlarken onu açık tutmuştum. Sonra kapattım. Pin kodu var. Pin kodu da çok güzel. Eğer bilekliğiniz birilerinin eline geçerse kullanmamaları için yine telefondaki gibi pin kodu koyabilir ve güvenlik şeridi örebilirsiniz önüne. Egzersiz ayarlarından egzersizleri otomatik tespit. Bu çok güzel bir özellik aslında. Yani ne yaptığınızı vücut hareketlerinizden vesaire algılayabiliyor. Ben sabah uyandıktan sonra birkaç egzersiz yaptım. Şınav falan çekmiştim. Ve şey yapmıştı bana ya, bu veriyi de eklemişti üstüne. Çok hoşuma gitmişti. Bunu otomatiğe alıp şey yapabilirsin ama bunların hepsi batarya ömrünü eser miktarda da olsa azaltıyor. Bazıları kullanabilirsin. Yani çok önemli. Ha on üç gün ha on dört gün, çok da şey değil zaten, bir buçuk iki saatte falan şarj oluyor arkadaşlar. Bu arada kullanım ömrünü söylememiş olabilirim. on dört gün boyunca çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bütün özellikleri aktif ettiniz. Kalp atış monitörü, her şey böyle aktif sürekli. on gün kullanım sunuyor gene. Bir de çok acil bir işiniz oldu. beş dakika hemen U S B portundan şarj edip iki gün kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kullanım sürelerine değinmişken arkadaşlar, kulaklık incelemelerinde sıklıkla vurguluyorum. Bu tür cihazların bataryaları çok hassas olduğu için şarj kablosuna başlık takıp prize takmayın arkadaşlar. Olabildiğince U S B portu veya power bank ile çözmeye çalışın işinizi. Niye U S B portu ve power bank'i öneriyoruz? Çünkü mesela saatte diyor ki beş volt ve bir amper, bir buçuk veya maksimum iki amperlik bir akımla şarj edin ki bu kullanım süresi devamlı olarak sağlıklı kalsın ve uzun yıllar boyunca kullanabilin. Siz fazla amper yüklediğinizde batarya yavaş yavaş şişmeye başlıyor, verimi azalıyor. O yüzden bu uyarıyı sıklıkla yapmış oluyoruz diyelim. Telefonumu buldan sonra en sonunda şöyle bir ayarlara girelim arkadaşlar. Ayarlardan ekrana baktığımızda saat kadranlarını görüyoruz. Burada bir sürü saat kadranı var. dört binden fazla olduğunu söylüyor. Ondan Sonracığıma aktif bekleme ekranını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan favorileri ayarlayabiliyorsunuz. Bu sağda solda döndürdüğüm şeyler vardı ya. Orada üç dört tane veri var. Hem onları arttırabilirsiniz hem değerlerini değiştirebilirsiniz. Şöyle geri geliyorum. Parlaklık ayarını ayarlayabiliyoruz buradan. Geceleri parlaklığı azalt diyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Geri dönüyorum. Ondan sonra ekranı uyandırmak için dokun diyor. Ekrana dokunduğunuzda hemen açılabilir arkadaşlar. Bu da gelişmiş ayarlar. Otomatik, bir de ekran süresi vesaire görebiliyorsunuz buradan. Ekrandan çıktığımızda titreşim güçlü hafif. Yani bu ayarlarda daha önce gördüğümüz bazı ayarlar var. Kısa yollardan gördüğümüz. Onların aynısı var. Egzersiz ayarları diyor mesela burada egzersizin ayarlarını. Ve dediğim gibi işte bu tür uyarılarla her türlü şekilde sizinle iletişim sağlıyor. Bu çok güzel bir özellik. En çok hoşuma giden şey bu oldu. Sağlık koçunuz varmış gibi hissediyorsunuz. Sistem ve güncellemelerde yeniden başlat, kapat, bağlantıyı kes ve sıfırla özelliği var. Güncellemeler geldikçe zaten otomatik yükleniyor. Burada da saat hakkında diyor. Diyelim saatimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bileklik de diyebiliriz. Huawei Band yedi yeni çıkan Huawei'nin yeni modelini detaylıca incelemiş olduk. Dilerseniz şimdi fiyat performans kısmına geçelim ve orada son yorumlarımızı yapıp videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Şimdi saatimizi enine boyuna inceledik. Gelelim fiyat performans kısmına. Sitesinde bin yüz lira yazıyor. Satışa başlamışlar galiba. Huawei Band altıda dokuz yüz lira görünüyor ama diğer platformlara baktığınızda Huawei Band yedi yedi yüz elli sekiz liralara da bulabiliyorsunuz. İsterseniz sitesinden alırsınız, isterseniz diğer yetkili satıcılardan alabilirsiniz. Fiyat bu şekilde. Şimdi gelelim benim kullanıcı yorum. Hani dünden beri kullandığım sonuçta hani alınır mı alınmaz mı? Şöyle söyleyeyim. Yani Huawei'den bahsedeyim biraz. Çok fazla böyle ürün sokuyor ve parlatmayı mı bilmiyor, bilmiyorum, kafa karışıklığı mı yaratmaya çalışıyor. A- anlamıyorum. Yani Huawei'nin politikasını anlayamıyorum. Öyle bir sunuyor ki piyasaya ürünlerini. Mesela telefonlarının reklam pazarlamasını çok başarılı buluyorum. Hani iyi mi kötü mü hiç kullanmadım ama çok başarılı buluyorum. Aksesuarlarında bunu yapmıyor. Gerçekten takdire şayan şeyler yapıyor. Hatta Xiaomi'nin önünden gidiyor. Xiaomi bir tık arkadan geliyor. Hani politikalarını takip edebiliyorum ama niye bunu yapıyor bilmiyorum. Bu benim kişisel yorumumdu. Haliyle Band altı ve Fit Mini aynı özellikteyken sadece tasarımda bir iki değişiklik yapıp buna Huawei Band yedi demek sa- sağlıklı gelmiyor bana. Çünkü müşteriler bir beklentiyle alıyor. Abi bakıyor bir önceki şeyle aynı neredeyse. O açıdan bir eleştirimi dile getirmek istiyorum. İkinci olarak da bu benim kişisel fikrim. Tam tasarımın şimdi ilkiyle çelişiyormuşum gibi olacak ama özellikler aynı ama tasarımında da gerçekten hakkını da vermişler. Onu da söyleyeyim. Ama tasarım için sadece üst versiyon çıkarılmaz. Onu demeye çalışıyorum. Yanına yeni bir mo- model, yani yataydan bir model, model çıkarabilirsin. Üst model diye sunmak yanlış bunu bence. Tasarımı ben çok beğendim. Gerçekten yani o ekranın yarım santimde olsa bir santimde olsa küçülmesi şu an benim bile, bileğime cuk oturdu. Aynı zamanda kordonu vesaire de, çünkü ben bileğin terlemesinden nefret ediyorum. Çoğu zaman saat takmıyorum. Yıllardır takmıyorum hatta.
Bir şekilde sevdirdi kendini. Bu açıdan olumlu bakıyorum. İşte iki haftalık kullanım süresi ya da işte beş dakikalık şarjı iki gün kullanabilmemiz, diğer bütün özellikleri barındırması. En önemlisi de biliyorsunuz spora vesaire gitmek gerçekten elzem. Günümüzde her şey bir trafik halinde, bir kaos halinde, bir süreklilik sağlamak sağlığımız için gerçekten zor. Bu kadar iletişimde kalması bende inanılmaz hoşuma gitti. Bu yüzden ben zaten hani almış bulundum ve kullanmaya başlayacağım. Siz eğer o tasarıma önem veriyorsanız ve orada sağlıkta hani böyle bir teşvik ihtiyacınız varsa alın. Onun dışında kesinlikle altıyı gidin alın ya da şey gidin alın. Yani hangisi ucuzsa bu özellikleri barındıran onu alın. Daha fazla para vermeyin anlamında söylüyorum. İncelememiz ve değerlendirmelerimiz bu şekildeydi. Türkiye'de galiba ilk inceleme olacak. Yani yayına girdiğinde umarım hala öyledir ama ilk son çok önemli değil bence. Umarım keyifli bir sunum yapabilmişimdir size. Yorumlarda belirtirseniz belki bir ay sonra vesaire işte Mi Band yedi Pro'yu da koyarım, Mi Band yediyi de koyarım, Huawei Band altıyı da koyarım. Böylelikle iki bin yirmi ikide çıkmış bütün akıllı saatleri ve bantleri hangisini almalıyım diye şey yapabilirim dilerseniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İyi haftalar diliyorum.